Microsoft Teams'te sanal sınıfları oluşturduktan sonra sınıflara öğretmen ve öğrenci eklemek için farklı yollar mevcut. Bunlardan biri, Teams'i açtıktan sonra ekipler kısmına geliyoruz. İstediğimiz sanal sınıfın üstündeki üç noktaya tıklıyoruz ve buradan üye ekle diyoruz. Burada öğrencilerin isimlerini giriyoruz. Yine ekle diyoruz. Öğretmenlere geliyoruz. Öğretmenlerin isimlerini giriyoruz. Ekle diyoruz ve kapat diyoruz. Bir diğer yöntem, ilgili sanal sınıfın üstüne tıklıyoruz. Burada sol tarafta sanal sınıf isminin bulunduğu yerde üç nokta var. Yine buradan üye ekle kısmından aynı arayüz geliyor. Yine öğrenci ve öğretmen isimlerini girerek ekle butonuna tıklayabiliriz burada. Bir diğer yöntem, yine sanal sınıf isminin yanındaki üç noktaya tıklayıp ekibi yönete tıklamak. Burada e, ekibe katılan ya da eklemiş olduğumuz üyeleri görebiliyoruz. Farklı bir üye ya da öğrenci, üye dediğimiz aslında burada öğretmen ya da öğrenci sanal sınıflarda. Farklı bir öğrenci ya da öğretmen eklemek istediğimiz zaman yine üye ekleye tıklıyoruz. Aynı arayüz geliyor. Öğrencinin ya da öğretmenin ismini girip ekle butonuna tıklıyoruz. Bir diğer yöntem, ayarlar kısmına geliyoruz. Burada ekip kodu var. Bakın şurada e, sıfırla diyorum ya da kaldır diyorum. Var olan e, ekip kodunu. E, sıfırdan bir ekip kodu oluşturmak için oluştur diyorum. Ekip kodu oluşturuluyor. Bunu istersem tam ekran yapıp sınıfla paylaşabiliyorum. Ya da kopyalayıp herhangi bir yerde öğrencilerle de paylaşabilirim. Sıfırla dediğimde yeni bir kod oluşturuyorum. Bu kodu öğrencilere verdiğiniz zaman öğrenciler bu kodu girip sanal sınıflara kendileri kayıt olabilirler ve siz tek tek öğrencileri sanal sınıfa eklemek zorunda kalmazsınız. Bir diğer yöntem ise yine bu sanal sınıf isminin bulunduğu yerde yer alan üç noktaya tıklamak ve ekibin bağlantısını al butonuna tıklamak. Bu bağlantıyı alıp kopyalayıp herhangi bir yerde paylaştığınız zaman buradan öğrenciler e, otomatik olarak sanal sınıfa e, ek, kendilerini ekleyebiliyorlar. Ama ekleme yaptıklarında size istekler geliyor. Yani diyelim ki bir linki paylaştınız. Öğrenciler o link aracılığıyla sanal sınıfa kayıt oldular. İsterseniz öğrencileri şu şekilde tek tek kabul et, reddet deyip e, sanal sınıfa kabul edebilirsiniz ya da reddedebilirsiniz ya da tüm öğrencileri otomatik olarak tümünü kabul et ya da tümünü reddet butonlarını tıklayarak e, zaman kaybetmeden hepsini e, tümden sanal sınıflar, sınıflara aktarabilirsiniz.